enbursa.com ekranlarından herkese iyi günler değerli izleyenler. Saatlerimiz 16'yı gösteriyor. Haftanın son iş günü, Cuma günü sizlerin karşısındayız 16. dakika ile birlikte. Bildiğiniz üzere her gün bu ekranlarda Bursaspor'daki son gelişmeleri aktarmaya çalışıyoruz. Bursaspor gündemini takip ediyoruz. Bursaspor ve Bursa'da spor nabzını tutuyoruz. Bugün de yine canlı yayınımız başladı. Bizleri enbursa.com sosyal medya hesaplarından Facebook, Twitter ve YouTube'dan izleyebilirsiniz. Aynı şekilde ekranın alt kısmından KJ bandımız ara ara geçecek. Sohbet kısmına sorularınız varsa sohbet kısmına yazarsanız süremiz yettiğince, elimden geldiğince ben de sizin sorularınıza yanıt bulmaya çalışacağım değerli izleyenler. Bildiğiniz üzere Bursaspor milli maç arasının ardından Keçiören Gücü'ne mağlup olmuştu ve Yeşil Beyazlılar'da artık gözler bu hafta oynanacak Kocaelispor mücadelesine çevrildi. Çok önemli bir karşılaşma. Tüm Bursaspor taraftarı bu maçı bekliyor. Neden? Çünkü bildiğiniz üzere maalesef Bursaspor çok uzun haftalardır küme düşme hattında ve bu haftadan küme düşme hattından bir türlü ne yazık ki yukarılara çıkamadılar ve Bursaspor'un rakipleri de kazanmaya devam ettikçe küme düşme hattındaki puan barajı da günden güne artmaya ve fazlalaşmaya başladı. Puan tablosuna bakacağız. Bursaspor'un rakiplerine, maç fikstürüne, 31. haftanın maç fikstürüne bakacağız. Tabii hal böyle olunca işler de sıkıntıya giriyor. Çünkü Kocaelispor da 17. sırada, o da küme düşme hattındalar ve Bursaspor sadece Kocaelispor değil, ligi tamamlaması için önünde 8 hafta var. Birbirinden zorlu çıkacağı 8 ayrı maç var ve diğer takımlarda Kocaelispor olduğu gibi Denizlispor mücadelesi de yine aynı şekilde birazdan fikstüre de bakacağız. Her karşılaşma birbirinden, yani hepsi çok önem arz ediyor değerli izleyenler. Maç ayırt edemiyoruz ama tabii ki alt sıralarda olan takımlarla Bursaspor'un karşı karşıya gelecek olması da biraz daha işleri zora sokuyor diyebiliriz. Şimdi Bursaspor, Spor Toto 1. Lig'in 31. haftasında yarın diyorum, düzeltiyorum, pazar günü Kocaelispor'la karşı karşıya gelecek diyoruz. Mücadele saat 20.30'da başlayacak Bitçi Timsah Park'ta. Bu maçta taraftarın desteği çok önemli biliyorsunuz. Çünkü son haftalarda kazanamayan bir Bursaspor. Dolayısıyla Sakat ve sakatlıktan dönen futbolcular var. Bir türlü kendini gösteremeyen transferler var. Dolayısıyla iç saha maçlarında en büyük ama en büyük unsur şüphesiz ki 12. adam Bursaspor'un yeşil beyaz taraf sevdalı taraftarları. Dolayısıyla Kocaelispor mücadelesinde pazar günü stadyumda çok yüksek oranda doluluk oranı bekleniyor. Bununla ilgili de Bursaspor yönetimi zaten çalışmalarını devam ettiriyor. Taraftarı stadyuma çekmek için de bilet fiyatları önceki gün sabah saat 11 itibariyle satışa çıkmıştı ve bilet fiyatlarına baktığımızda da büyük indirim görüyoruz ve aynı şekilde kadın ve 18 yaş altı çocuklara da biletler ücretsiz olacak değerli izleyenler. Bir kez daha size bilet fiyatlarını hatırlatmak istiyorum. 5 liradan 150 liraya kadar değişen bilet fiyatları mevcut. Güney Kale arkası ve Kuzey Kale arkası 5 liradan satışa çıktı. Doğu üst tribünü 10 lira, Doğu alt tribünü 15, Batı alt tribün 50, VIP 1. balkon 100 ve 1963 tribünü de 150 liradan satışa çıktı. Passolig sahibi kadın ve 18 yaş altı çocuklara da Kuzey ve Güney Kale arkası tribünleri ücretsiz olacak. Peki yine Passolig sahibi kadın ve çocukların bilet yüklemesi de yarına kadar, yani 9 Nisan Cumartesi gününe kadar stadyum önündeki bilet gişesinden Passolig ve kimlik kartı göstermek suretiyle 9 Nisan Cumartesi gününe kadar bu ücretsiz bilet yüklemelerini de yapabilirsiniz. Bir kez daha size hatırlatmış olalım. Mücadelenin hakemi Barış Sarper Kaya olarak karşımıza çıkıyor değerli izleyenler. Sarper Barış Saka, düzeltiyorum. Bursaspor Kocaelispor mücadelesini Sarper Barış Saka yönetecek. Saka'nın yardımcılıklarını Muhammed Yumak ve Kemal Mavi yapacak. Maçın dördüncü hakemi olaraksa biz Biçi Timsah Park'ta Batuhan Kolak'ı izleyeceğiz. Hakem hatırlatmalarını da yapmış bulunuyorum. Dediğim gibi eğer sorularınız varsa, görüş ve önerileriniz varsa sohbet kısmına yazarsanız elimizden geldiğince biz de size orada yanıt vermeye çalışacağız. Şimdi aslında bildiğiniz üzere hafta içi iki gün genellikle salı ve perşembe günleri olmak üzere Bursaspor Teknik Direktörleri sezon başından bu yana basın toplantısı yaparlardı ve antrenmanları da aynı şekilde basına, bazen de bazı zamanlarda da taraftara açardı. Bu hafta olmadı. <clears throat> Geçtiğimiz hafta da aslında örneğini görmüştük. Bu hafta teknik direktör Mustafa Er antrenmanı basın mensuplarına açmadı. Salı günü bekledik, olmadı. Perşembe günü aslında açar diye tahmin ediyorduk ama Perşembe günü de Özlüce'de çalışmalar kapalı kapılar ardında gerçekleşti.
Tabii bu kritik haftalarda alışık olduğumuz tablo, böyle kritik dönemlerde teknik direktörler antrenmanın çok fazla gözükmesini istemez. Tabii diğer rakip takımlar açısından da aynı şekilde. Dolayısıyla aslında bu durumu bekliyor muyduk? Evet, bekliyorduk antrenmanın kapalı olmasını. Dolayısıyla da antrenmanla ilgili takip edemiyoruz, içeri giremiyoruz. Bu da alınan karar doğrultusunda. Evet. <clears throat> Peki antrenmanı takip edemiyoruz diyoruz. Fakat neler oluyor? Yine de az çok bilgi vermekte fayda var. Zorlu bir antrenman programına tabi tutulmuştu Bursaspor bildiğiniz üzere. Yeşil beyazlı futbolcular da sergilediği performansla hep ne diyorduk? Yüzler gülüyor Özlüce'de, yüzler gülüyor ama işte hafta içi yapmış olduğumuz programlarda diğer bizim spor yazarlarımızın da yapmış olduğu yorumlardan dem vuracak olursam futbolcuların ne dedik? Moralleri bir hayli yerinde ama morallerinin yerinde olması demek değil ki psikolojileri yerinde demek. Dolayısıyla Bursaspor'da sezon başından bu yana süre gelen hem psikolojik, mental hem fiziksel problemler bildiğiniz üzere ikisi aynı anda devam ediyordu. Fakat son haftalarda da teknik direktör Mustafa Er vermiş olduğu demeçlerde futbolcuların mental olarak artık mental sağlıklarının yavaş yavaş yerine geldiğini ifade ediyordu. Fakat ne yazık ki Keçiörengücü mücadelesinde sahada izlediğimiz oyuncu grubuna baktığımızda az önce saymış olduğum iki unsurun da Bursaspor futbolcuların çok uzağında olduğunu gördük. Birbirinden çok savruk bir şekilde ne oynadığını bilmeyen bir ilk 11 gördük sahada, bir oyuncu grubu gördük. Ama bu mağlubiyet büyük bir ders olması gerektiği yönünde de hafta içinden bu yana yorumlarımızı yapıyoruz. Artık çünkü ne diyeceğimizi de bilemiyoruz. Bildiğiniz üzere 14 günlük bir ara vardı Bursaspor için. Bu ara çok önemli bir araydı. Çünkü pek çok eksikliğini gidermesi açısından avantaja çevirebileceği bir süreydi Bursaspor'un bu 14 günlük milli maç arasını. Fakat Keçiörengücü mağlubiyeti maalesef ki böyle bir soğuk duş etkisi yarattı. Camiada, daha doğrusu şehirde düştük, düşüyoruz şeklinde yorumlar da geliyor. Fakat enseyi karartmamakta da fayda var. Biz şu an şimdiden evet Bursaspor küme düştü, Bursaspor düşüyor şeklinde yorum yapmanın ne futbolculara, ne teknik ekibe, ne de taraftara faydası var değerli izleyenler. Bir şekilde bu stresli ortamın biraz olsun uzağında durmakta ve kalan 8 haftaya odaklanmakta fayda var bildiğiniz üzere. Çünkü yine bu takımı kümede tutacak olan, bu sezon bu takımı sağ salim sezon sonunda gemiyi de yine limana yanaştıracak olan da bu oyuncu grubu. Bunu yapacak olan yine bu teknik direktör, yine bu teknik ekip ve bu taraftar. Dolayısıyla taraftarın pazar günü olumlu bir şekilde, tabii ki Bursaspor taraftarı zaten her zaman bu takımının yanında, her zaman takımının en büyük itici gücü olmuş durumda. Dolayısıyla futbolcuların mental sağlığı diyoruz ama taraftarın da mental sağlığı çok önemli. Taraftarın da bu sezon herkesin, tabii Bursaspor'u takip eden 7'den 70'e herkesin psikolojisi bozuldu diyebiliriz. Dolayısıyla sağlıklı bir futbolcu grubu, sağlıklı bir teknik ekip ve sağlıklı bir taraftar Bursaspor'un kurtuluş reçetesi olacaktır. Bu da yine belirttiğimiz özelliklerden bir tanesi. Spor Toto 1. Lig'de 31. haftanın eğer hazırsa maç programı ve aynı şekilde fikstürü ekranlara getirebiliriz ve oradan da yorumlayabiliriz. Bakalım rakiplere bakalım. Evet değerli izleyenler, Spor Toto 1. Lig'de 31. hafta karşılaşmalarına bakacak olursak, açılış yarın 9 Nisan Cuma günü 13.30'da yapılıyor. Royal Hastanesi Bandırma Spor, Beypiliç Bolu Spor, Bereket Sigorta Ümraniye Spor, MKY Ankara Gücü karşılaşmalarıyla 31. haftanın perdesi açılacak. Günün diğer maçlarına baktığımızda saat 16'da Gençler Birliği Ankara Keçiören Gücü'nü konuk edecek. Günün son maçında saat 20.30'da Adana Spor'la Balıkesir Spor'u izleyeceğiz. Yarının maçlarında, cumartesi gününün maçlarında şüphesiz ki Bereket Sigorta Ümraniye Spor, MKY Ankara Gücü mücadelesi 1. Lig'in haftanın en önemli maçı olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü lider Ankara Gücü ve ikinci sıradaki Ümraniye Spor'un liderlik kapışması olacak bu karşılaşma. Her iki takım için de aynı zamanda alt sıralardaki takımı da yine ilgilendiriyor tabii ki. Ama zirve mücadelesini izleyeceğimiz bir karşılaşma olacak. Ümraniye Spor'un Ankara Gücü'nü mağlup etmesi halinde puanlar eşitlenecek değerli izleyenler. Bu anlamda da bu maçın böyle de bir önemi var. Sizler de biliyorsunuz TFF 1. Ligi yakından takip eden futbol sevdalıları olarak. Evet, pazar gününe bakalım. 10 Nisan pazar günü saat 13.30'da Manisa Futbol Kulübü Yılport Samsunspor'u sahasında konuk edecek. Saat 16'da Altaş Denizli Spor ve Tuzla Spor maçlarını izleyeceğiz değerli izleyenler. Bu maç da büyük önem arz ediyor çünkü Denizli Spor'da küme düşme hattında olan takımlardan bir tanesi.
Tuzla Spor 12. sırada, küme düşme hattının üzerinde fakat küme düşme hattı biter bitmez o üst sıralarda bir yığılma var. O yığılmada da puan farkı çok az. Baktığımız zaman 1, 2, 3, 4, 4 takımın 35 puanda aynı puanda olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla da bu mücadelede yine alt sıraları yakından ilgilendiren bir karşılaşma olarak pazar günü karşımıza çıkacak. Yine aynı saatte bir diğer karşılaşma Nasadoç Menemenspor İstanbulspor'u konuk edecek. Günün son mücadelesinde hepimizin beklediği ve 1. Ligi takip eden herkesin beklediği aslında iki camia takımı Bursaspor ve Kocaelispor karşı karşıya gelecekler. Bitçi Timsah Park'ta saat 20.30'da başlayacak bu karşılaşma değerli izleyenler. Hatırlayacaksınız. Son maçı da hatırlatayım, ardından yorumlamaya devam edeyim. Pazartesi günü saat 20.30'da Eyüpspor Altınordu'yu konuk edecek ve 31. haftanın perdesi Eyüpspor Altınordu mücadelesiyle son bulacak. Altınordu'da bildiğiniz üzere son haftalarda iyi bir çıkış yakaladılar. Onlar da küme düşme hattı içerisindelerdi. Fakat yakalamış olduğu çıkışla birlikte ateş hattından kendilerini şimdilik kurtardılar diyelim. 15. sıradalar 34 puanla. Hemen puan durumunu da ekranlara getirelim. Mevcut puan durumunu. Puan durumu hazır olduğunda ekranlara gelsin o zaman. Yorumumuzu o zaman yapalım değerli izleyenler. <clears throat> Evet. Spor Toto 1. Lig'de 31. hafta öncesi mevcut puan tablosuna bakıyoruz değerli izleyenler. Lider MKY Ankaragücü 59 puanla zirve koltuğunun sahibi. İkinci sırada 56 puanla Bereket Sigorta Ümraniyespor'u görüyoruz. Üçüncü sırada 52 puanı bulunan Royal Hastanesi Bandırmaspor var. 49 puanlı Eyüpspor 4. sırada, 48 puanlı İstanbulspor 5. 47 puanlı Büyükşehir Belediye Erzurumspor 6. 42 puanlı Samsunspor 7. sırada ve 40 puanlı Manisa Futbol Kulübü de 8. sırada yer alıyor. Küme düşme hattına bakıyorum. Altaş Denizlispor 33 puanla 16. sırada. Kocaelispor'da yine aynı puana sahip 33 puanlı 17. sırada. Bursaspor 28 puanla 18. ve ligin son sırasına adeta demir atan Balıkesirspor'un da sadece 11 puanı var. Aradaki takımları saymadım fakat aradaki takımlara da tabii ki bakacağız. Denizlispor'un üstünde Altınordu 34 puanlı. Altınordu'nun hemen sonrasında 1, 2, 3, 4, 4 takımı görüyoruz. 4 takım aynı puana sahip 35 puanlı ve hemen üstlerinde 2 puan 3 puan üstlerinde 38 puanla Adanaspor ve Keçiörengücü. Dediğimiz gibi lig karışık. Hem üst sıra hem ama özellikle tabii ki de alt sıralar yangın yeri diyebiliriz. Kalan 8 maç tüm takımları içinde büyük bir heyecana sahip olacak. Evet, puan tablosunu ekrandan alabiliriz. Kocaelispor ve Bursaspor karşı karşıya gelecek dedik. Hatırlayacaksınız, maalesef ligin ilk yarısında oynanan mücadelede tatsız olaylar da yaşanmıştı sahada. Sahada sadece sportif başarıyı görmek istiyorduk. Fakat tatsız olaylar yaşandı. İnşallah bu pazar günü oynanacak mücadelede de aynı şekilde tatsızlık görmeyiz, oyun görürüz. Sahada futbol izleriz, güzel tezahüratlar izleriz. Futbola yakışmayan, böyle centilmenliğe yakışmayan hareketleri görmeyeceğimizi umut ediyorum. Şimdi biraz yorumlara bakmak istiyorum. Altay Özsürer, iyi yayınlar canım kardeşim demiş. Buradan sevgili abime de selam gönderiyorum. Teşekkür ediyorum yorumları için. Ben burada da sizlere de söylüyorum. Böyle sizlerle birlikte yayın yapıyoruz. Yorumlar geliyor, soru cevap şeklinde ilerlediğimizde böyle samimi, samimi bir ortam var. Dolayısıyla böyle de direkt olarak bahsedebiliyoruz. Uğurcan Dursun iyi yayınlar demiş. Teşekkür ediyoruz Uğurcan Bey. Müslim Serbest yazmış. İyi yayınlar Melisa Hanım. Kocaelispor maçı ile birlikte seri 3 galibiyet alabilirsek kurtarırız düşüncesindeyim. Bir de bugünkü galibiyet prim artışıyla kümede kalma prim miktarının 100-150 bin olarak açıklanması motivasyon sağlayacaktır demiş. Müslüm Bey yorumu için teşekkür ediyoruz. Evet, bugün Bursasporlu futbolculara geride kalan maçlarda çifte prim verileceği açıklandı ve ayrı olarak da Bursasporlu futbolcuların bu sezonu kümede kalması durumunda 100-150 bin olarak da yine prim verilecek. Bunlar tabii motivasyon sağlayacaktır ama primler sezon başından bu yana veriliyordu. Bu sezona genel olarak baktığımızda prim verilmeyen maç çok azdır diyebiliriz. Genel olarak bir prim zaten sağlanıyordu. Problemin aslında çok da prim olmadığını düşünüyorum ben. İnşallah bu maçtaki prim işe yarayacaktır. Bunun umut edelim ve beklentimiz bu yönde olsun. Tuncay Çetin. <clears throat> İyi yayınlar demiş. Teşekkür ediyoruz. Yıllar sonra Kocaelispor'la Anadolu derbisi oynuyoruz. Zorluk derecesi bir maç oynayacak. Genelde Kocaelispor bize ters kulüp. Yine stres dolu maç. İşimiz çok zor. Evet Tuncay Bey, az önce benim ifade ettiğim yorumları dile getirmişsiniz. Ama inşallah centilmenlik içerisinde bir mücadele izleriz. Fakat dediğimiz gibi Anadolu derbisi olacak oluşundan kaynaklı tabii stresli de gergin de geçecektir. Sebahattin Sevim kolay gelsin yayınlar demiş. Umut Orhan iyi yayınlar kolay gelsin diyor. Teşekkür ediyoruz. Eminay Bacaksız selamlar, satılan bilet sayısı hakkında bilginiz var mı? Son satılan bilet sayısı hakkında mevcut bir bilgim yok şu an Eminay Bey. Fakat sezon geneline bakacak olursak yine taraftar sayısı, taraftar ortalaması yüksek olan bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum ben. Fakat sezon genelinde bu Bursaspor'un iç sahada oynadığı, Bitçi Timsah Park'ta oynadığı mücadelelerde en kalabalık maç da olsa genel olarak pandemiden dolayı da ortalamanın biraz altında kalıyordu ama genele vuracak olursak da yine sezon içerisinde en yüksek seyirci sayısına ulaşacak daha doğrusu maçlardan bir tanesi olacaktır şeklinde düşünüyorum. Geride kalan 8 haftadaki iç saha maçları da yine böyle olacağını umut ediyorum. Bursaspor'un 8 maçı kaldı. Bu 8 maçın 5'i iç saha biliyorsunuz. 3 deplasman. Dolayısıyla Bursaspor taraftarı daha 5 kez gelecekler stadyuma ve ciddi anlamda onlara da büyük bir görev düşüyor. Bu 5 maçta takımlarını yalnız bırakmayacaklar. Hangi maçlar bunlar? Kocaeli mücadelesi, Kocaelispor maçı. Ardından İstanbulspor'la deplasmanda karşı karşıya gelecek Yeşil Beyazlılar. Gençler Birliği mücadelesi iç sahada oynanacak. Denizlispor mücadelesi yine Bitçi Timsah Park'ta oynanacak. Gençler Birliği ve Denizlispor maçlarına da talebin çok yoğun olacağını düşünüyorum. Manisa Futbol Kulübü ile deplasmanda karşı karşıya gelecekler. Ümraniye Spor iç sahada oynanacak. Yine Ümraniye Spor mücadelesi de seyir zevki yüksek olacaktır. Taraftar bu maça gelecektir. Bandırma Spor'la deplasmanda oynayacak Bursaspor ve son haftada ligin artık son maçında da Menemen Spor'la iç sahada kozlarını paylaşacak. Evet değerli izleyenler, saatimize bakıyoruz. Süremiz artık yavaş yavaş dolmuş durumda. Son sözleriniz varsa isterseniz yorumlara bir 5 dakika daha yorumlar için bekleyeceğim. Ardından programı yavaş yavaş kapatacağım.
Bu süre zarfında başka Bursaspor'da ne oldu, hangi gelişmeler oldu aktaracak olursak bildiğiniz üzere sizler de artık sosyal medyayı takip ediyorsunuz. Sosyal medyayla çok iç içe olduğunuz için Bursaspor'un sosyal medya hesabından yayınlanan bir haberi artık haber sitelerine ihtiyaç duymadan direkt siz zaten farkında oluyorsunuz. Dolayısıyla Bursaspor'da dün akşam yönetim kurulu ve futbolcular iftar yemeğinde buluştular ve bu iftar yemeğinde de moral depoladılar. Bunu da sizlere hatırlatalım. Bir kez daha bilet fiyatlarını hatırlatmak istiyorum. Önceki gün sabah saat 11 itibarıyla Bursaspor Kocaelispor maçı biletleri satışa çıktı değerli izleyenler. 5 liradan 150 liraya kadar değişik fiyatlar, değişik ücretler gösteren biletler var. Güney Kale arkası ve Kuzey Kale arkası 5 liradan satışa çıktı. Doğu üst tribünü 10 lira, Doğu alt tribün 15 lira, Batı alt tribün 50, VIP 1. balkon 100 ve 1963 tribünü 150 liradan satışa çıktı. Bu maçın ayrı bir özelliği de var. Peki nedir o? Kadınlara ve 18 yaş altı çocuklara ücretsiz olacak. Passolig sahibi kadın taraftarlarımız ve 18 yaş altı çocuklarımız Kuzey ve Güney Kale arkası tribünleri ücretsiz izleyecek. Peki bu ücretsiz bilet yüklemesi de cumartesi gününe kadar stadyuma gidebilirsiniz. Stadyum önündeki bilet gişesinden Passolig ve kimlik göstermek suretiyle ücretsiz bilet yüklemesini kartlarınıza yapabilirsiniz değerli izleyenler. Bu da güzel bir uygulama oldu. Kadın taraftarlarımızı da stadyuma çekmek için faydalı bir uygulama olacağını düşünüyorum. Bakalım pazar günü kaç taraftarımız stadyumda olacak? Eminay Bacaksız göndermiş. Trabzonspor'a giden futbolcularımız şu ana kadar kamp kadrosuna bile giremedi hiçbir maçta. Onlar kalsaydı eminim Pedro ve Yusuf Türk çöplerinden iyi olurdu demiş Eminay Bey. Evet değerli izleyenler, yayınımızın artık yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Çok teşekkür ediyorum yorumlarınız için. Bursaspor pazar günü çok kritik bir maça çıkacak Kocaelispor mücadelesiyle saat 20.30'da başlayacak. Tüm Bursaspor taraftarının bu maça bir kez daha çağrımızı yapalım. Lütfen pazar günü iftardan sonra gelin Bitci Timsah Parkı hınca hınç dolduralım ve Bursaspor'un yanında olalım. Çok önemli bir mücadele biliyorsunuz. Bursaspor Kocaelispor zorlu mücadelesinde yalnız bırakmayalım değerli izleyenler. Bifouma maçta yerini alacak mı? Bu da merak ediliyor biliyorsunuz.
Bifouma'nın önceki gün yapılan antrenmanda yerini aldığını biliyoruz. Çalışmalara başladı fakat son durumu teknik direktör Mustafa Er karar verecek. Dolayısıyla pazar günü saat 19.30'da kadroların açıklanması, ilk 11'lerin açıklanmasıyla birlikte hep birlikte göreceğiz. Bifouma sahada olacak mı? Yoksa teknik direktör Mustafa Er Bifouma yerine başka oyunculara mı, başka isimlere mi şans verecek? Hep birlikte olacağız. Bizim bugün burada aktaracaklarımız bu kadar. Yayınımızı sonlandırıyoruz fakat maç günü, maç heyecanı enbursa.com'da yaşanacak. Bunu söyleyebiliriz. Biz yine stadyumda, Vitçi Timsah Park'ta maç önü ve maç sonu yayınlarımızı yapacağız. Kadrolar açıklanır açıklanmaz canlı yayına gireceğiz. Ardından maç biter bitmez de maç biter heyecan Enbursa'da devam eder diyeceğiz ve enbursa.com spor yazarlarımız Hüseyin Altınırmak ve Tolgay Ataokay değerli yorumlarıyla birlikte maç sonu canlı yayınımızda Bursaspor Kocaelispor mücadelesini yorumlayacaklar. Biz de kameraman arkadaşımla birlikte Mixzone alanında olacağız ve futbolcuların an be an anlık röportajlarını yine ekranlarınıza getireceğiz. O yüzden pazar günü bizi izlemeyi unutmayın değerli izleyenler. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Pazar günü maç günü özel yayınında görüşünceye dek hoşça kalın. Herkese hayırlı Ramazanlar, iyi akşamlar.